Etek, hırka, pantolon, tişört, okul kıyafetleri vitrinlerde yerini aldı. 2023-2024 eğitim öğretim yılı uyum süreciyle 4 Eylül pazartesi günü başlıyor. Okulların açılmasına sayılı günler kala veliler alışveriş telaşında.
Ailelerin de bu dönemde tabii hem kırtasiye hem de okul kıyafeti alışverişi başladı. Fiyatlar noktasında bir pazar arayışında mısınız? Nasıl buldunuz?
Tabii ki şu anki ülkemizdeki ekonomik şartlar nedeniyle fiyatlar mağaza mağaza dolaşarak tabii en uygun olan yerden almaya çalışıyoruz. Tabii ki fiyatlar her yerde şu an için pahalı. Sadece kıyafetle de bitmeyecek. Ayakkabısı, çantası diyelim. Yani her şeyleri düşünürsek yani şu anki şartlarda fiyatlar biraz daha velilerimiz için sıkıntılı olur diye düşünüyorum. Özellikle 2-3 çocuk okutanlar için.
Peki.
Biraz tabii ki bu yıl fiyatlar geçen yıllara göre biraz daha yüksek. Açık konuşalım yani bu konuda.
Zorlanıyorsunuz.
Tabii ki herkes gibi biz de zorlanıyoruz fiyatlar konusunda.
Okul kıyafetleri gider kalemleri arasında önemli bir yer tutuyor. Geçen seneye göre ise Bolu'da %30 artışla satılıyor.
Yani genel olarak bir artış mevcut tabii ki ama bunu da biz minimale indirdik. Kendi karımızdan da kısarak, günün şartlarını göz önünde bulundurarak %30'a yakın geçen seneden bu zamana artış oldu fiyatlarında. Yani bunu daha enflasyona vurduğumuzda daha fazla bir artış olması gerekiyor. Ama bunu en minimal seviyeye indirerek müşterilerimizi memnun etmeye devam ediyoruz diye.
Çocuklarının eksiklerini tamamlamak isteyen veliler mağazalarda yoğunluk oluştururken yaşanan hareketlilik ise önceden hazırlık yapan esnafın yüzünü güldürdü.
Okullar için artık geri sayım başladı. Çanta, kalem, defter derken bir de velileri şimdi okul kıyafeti telaşı sardı. Okul alışverişinin değişmez adresi yine Yukarı Çarşı oldu. Peki okul kıyafetinin maliyeti ne kadar? Efendim kolay gelsin, hayırlı işler diliyoruz. Okulların açılmasına artık çok kısa bir süre kaldı. Burada okul üniformalarını görüyoruz. Fiyatlar nedir, ne durumda?
İlkokul, ortaokul, lise olmak üzere Bolu'daki tüm okulların okul kıyafetleri mağazamızda mevcut. En çok tercih edilen kısa kollu tişörtümüz, uzun kollu tişörtümüz ve pantolonumuz oluyor. Bunlar birer parça alındığı halde kalite, iki kalite mevcut elimizde. 700 lirayla 860 lira arasında değişiyor. Bu ilkokul fiyatımızdır. Ortaokul ve lisemiz biraz daha farklıdır. %10, %15 olmak üzere ortaokul ve liselerde artış oluyor bedenlerimizden dolayı. Genel olarak memnunuz hareketten. Erken başladı bu sene okul sezonumuz. 11 Eylül'de okullarımız açılacak. Ama yoğunluk öncesi Normalde daha fazla yoğun oluyor son zamana doğru ama şu anda son haftanın yoğunluğu var diyebiliriz.
Her cebe uygun ürün mevcut. Ürünler ise %100 pamuk ve sertifikalı.
Çoğu okulun tercih ettiği bir eteğimiz. Bu eteğimiz 265 TL. Bunların iki kalitesi bulunuyor. Diğer kalitemiz de 315 TL. Hani her cebe uygun ürün mevcut.
Evet, üzerlerine de Lagos tişörtleri var.
Ya tabii her okulun lakosu mevcut. Mesela şu Mehmet Akif Ersoy İlkokulu tişörtümüz. Bunlar %100 pamuktur. Sertifikalıdır hepsi ürünlerimizin. Çocuklarımız giydiği için hani sertifikalı ürün satmayı tercih ediyoruz.
Şimdi okullar yeni açılınca veliler de bir an önce üniforma alma telaşında dedik. Ama tabii bunlar ilerleyen zamanlarda işte tişörttü, Lagos'tu, efendim pantolon bulamam belki telaşesi oluyor. Sizde yılın 12 ayında bu satışlar devam ediyor.
Evet, biz yılın 12 ayında okul kıyafeti satışımız mevcut. Bir ay boyunca mağazadan satışımız mevcut. Geriye kalan 11 ayda ürünlerimizin mağazamızın üst katında depomuzdan satışları mevcut. Gelen her velimiz rahatlıkla 12 ay boyunca okul kıyafetlerini bizde bulabilirler.
Fiyatlar velileri düşündürse de uzun aranın ardından okula başlayacak çocuklar heyecanlı.
Tanıyabilir miyiz?
Adım Ceyda.
Ceyda'cığım, okulların açılmasına artık çok kısa bir süre kaldı. Sen de buraya ailenle birlikte geldin. Okul alışverişi yapıyorsun. Heyecanlı mısın?
Evet.
Kaçıncı sınıfa başlıyorsun?
5. sınıfa geçtim.
Hangi okulda okuyorsun?
15 Temmuz.
Evet, arkadaşlarını özledin mi?
Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Şaşkın gibi bakmak.